Oğlum.
Onu sütlü böyle şey yapacağım böyle.
Gel.
Ekmekli şey.
<laughs> Gel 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 gel.
Ama nerede ya, yanaşmıyor ki. Nasıl yanaşacak görüyor musun? Hayır abi.
<laughs> Canım benim.
Ama bunların bir durum var.
Canım benim.
Kapıların önüne pis pisliyorlar şerefsizler.
He?
Kapıların önüne pis pisliyorlar.
İşi yap canım pis.
Ya bunlar daha çocuk ya. Bunları şey yaptığın zaman da, bağırdığın zaman da, şey yaptığın zaman da bırakır onu.
Bırakır.
Bunlar çocuk da.
İnşallah yağmur geliyor.
Değil mi Messi?
Şey mi adında? Videoya mı?
Değil mi Messi?
Burada yıldız var lan.
Değil mi Messi?
Hı.
Değil mi yavrum?
Aa, burada yıldız var. Ha burada.
Bu işleri bırakacaksınız ama değil mi?
O.
Değil mi yavrum?
Hangi işleri bırakacaklar?
Soğuk abi.
Messi. O pis ayakları bırakacaksın değil mi oğlum?
Bura bizi iki gece tuttu burada ceyran baltı bir yaptı.
He?
Tutulduk biz.
<laughs> Haydi bakayım. Hadi. Hadi.
Yavaş yavaş üşüdüm ben ya.
Asıl. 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 Hadi dur. Asıl. Hadi. Gel. Hadi. Asıl.